Tokyo'da. O yüzden şimdi from Nao Nau Na Nahoş Nau Nar a, bu. Tamam. Yapıştır.
Havaalanı kendinden kendi boyutlarını büyütmüş ülkemize. Fosfat çıkıyormuş abi. Sonra fosfat bitince ülke fakirleşmiş. Nauru'nun küçük hikayesini anlattım sana şu an. Bu kadar. Bir de havaalanı yapmışlar, ülke genişlemiş yani. Nauru'nun olaylarını sayıyorum sana. Bakar mısın abi, ülke yetmemiş, genişletmişler ya.
Aga. Ama ciddi havaalanı ha, öyle uk- uk- ukulele havalimanı gibi değil, yok.
Tabi tabi. Gugalaga gibi değil. <laughs> Aynen aynen yok.
Yine havaalanı yani.
Tabi tabi.
Bir şey söyleyeyim mi? Takdir ettim.
Hava, bir de yani havalimanı ile ilgili en takdir edilecek sağında solunda farklı yerleşkeler var. Yani
Şunu sana sormak istiyorum. Yani burada bu havalimanını yapacak kadar ne varmış ki?
Avustralyalılar turizme geliyormuş abi.
Buraya.
Ha.
Gerçi gelirsin buraya turizme diyeceğim de şimdi göreceğiz. Aa, araba falan var oğlum.
Hı.
Araba var lan burada bu adada.
Evet evet. Yaklaşık ne kadar? yüz bin kişi mi ne yaşıyor burada?
Aa, buraya mı yerleşsem ileride ya? İleride ben şey düşünüyorum gerçekten. Millet böyle hani Avrupa'ya gideceğim mi abi falan filan diye düşünüyor da Avrupa'ya da gitsek oralar da şehir yani, anladın mı? Böyle internetin iyi olduğu ama itin unuttuğu falan bir yere gideceksin yani böyle.
Hmm.
Aa,
Bak çok güzel değil mi? Havalı, havaalanının bir tarafı medeniyet, öteki tarafı da medeniyet. Şehir şehir kurmuşlar. Bu arada e, şey abi, şu yol Nauru'nun etrafında dolanıyor. Nauru'nun tek yolu zaten. Bütün şehri.
seni, seni Nauru'dan mı gönderdiler bugün?
Hayır abi şeyden yani ben Nauru ile ilgili video izledim bir gün. Nauru'nun genel factleri falan diye.
Ana ada bu kadar mı?
Ada bu kadar oğlum. Ada ODTÜ kampüsünden küçük.
Oğlum.
Oğlum yani inanılmaz bir, küçücük bir ülke. Ülke bu.
Ana.
Bak fosfat da şu ortadan çıkıyormuş.
Ana.
Gördün mü boşluğu? Orada bitmiş fosfat sonra.
Oğlum Nauru şey gibi lan, böyle Age of Empires'ta skirmish haritaları vardır ya. Yani anladın mı?
Hmm.
Dört kuş, kuşundan girersin kapışırsın. Hatta onu bırak. Bu ne? Neresi? Nauru neresi biliyor musun? Hadi let's face it. G T A lan bu.
Evet. Just Cause haritası.
G T A hatta.
Evet.
Yani G T A hep çünkü bir adanın ortasında oluyorsun ya bir süre sonra.
Evet.
Oha.
Küçücük ülke oğlum. Dünyanın en küçük üçüncü ülkesi. Diğeri de Vatikan'da şey falan yani. Monaco mu ne?
Ya bir yayında ben Vatikan'a çarpıyordum uçakla da sonra hack'i açtım, çarpmadım yani.
İyi yapmış.
Çarpıyordum derken cidden kazara yani, uçakla girmiyordum öyle. Mesela Mert Günhan'a Flight Simulator versek çok hızlı banlanır gibime geliyor. Ne diyorsun?
Yani mod yükleyip ikiz kulelerine çarpar mı diyorsun?
Tutamaz kendini.
Hı.
İkiz Kuleleri çarpmaz ki. Geri kalan bir tane diktiler ya onun yerine.
Ha, One Trade Center.
Ha, Benetton Kulesi. Oraya çarpar.
Abi evet, Nauru'nun çevresinde bir uçuş gerçekleştirdik.
Evet.
Circumventing Nauru gerçekten de.
İki dakikamızı aldı. Bitmiş fosfatlara bakıyoruz şimdi.
Fosfat çukurlarına geldik.
Evet.
E bunun dışında her yer okyanus değil mi şu anda?
Evet. Full Pasifik'in ortasında rando bir ada.
Ulan tam ütopya yapılacak adaymış burası ha. Atlas Silkindi adası bayağı yani.
Ha.
Bitti ada.
Bir bu kadar. Bu arada yani gerçek hayatta da anca bu kadar gezersin zaten. Ya şuna bak, şu tatlılığa bak ya.
<laughs> Hakikaten çok tatlı, al bunu evine koy ya.
Evet abi ya bak oğlum çok minnoş değil mi? Şurada havalimanı için yetmemiş ülke. <laughs> Dışına çıkmışlar ya.
Evet evet. Ama şeyde takdir ettim. Ülkenin ortasına yapmamışlar yani.
Evet evet kenara yapmışlar değil mi?
Hmm.
<laughs> İnşaatla yüz ölçümü gelişmiş. <laughs>
Kadıköy sahili gibi ada ha.
Ya şu çağda bağımsızlığı ilan etse ne olurdu?
Yalnız şunu göreceğiz diye beş saat uçsak iyi küfredermişim sana yalnız, onu söyleyeyim.
Evet. <laughs> Ama yoktan beş saat uçmazdık zaten yani. Şuna bak minnoş. Orada kuyruğu sarkıyor salak. <laughs> Çok tatlı.
Ya Allah'ım hakikaten çok ilginç ya. Hayır, okyanusun bu kadar ortasında olması çok ilginç yani.
Abi bunlar işte e, Maorilerin, Pa- Polinezyanların rastgele yerleştikleri yerler.
Şurada oturan adam ne yapıyor yani abi?
Pasifik Okyanusu'nda ka- kanolarıyla çıkmış ve gördükleri sevimli adalara yerleşmiş abi. Çok garip bir halk bunlar ya.
Şey mi bu Civilization'daki? Onlar değil mi?
Maori, Maori. Ha, okyanusta başlayan. Oğlum bu Nauru'nun yine bir komik Nauru fact'i. Ee, bir tane demir yolu varmış. O da fo- şu fosfatları limana taşısın diye.
Bak. Ha, tam havadayken gazı kestim.
Hop. Vay be, Nauru'nun üzerinde şık bir loop.
Hop, loop'umuzu yapabilecek miyiz? Yaptım. Şimdi gazı açmazsam Nauru'ya çakılacağız. Çakılmadan önce kaldırıyorum. Burnu gazı kökledim şu noktada. Mü- mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir mükemmel bir atlayış.
Nauru'ya özel küçük şovumuzu da yaptım. Nauru insanlarının hayatlarında görebileceği belki de en büyük şeyi gördüler az önce.
Nauru inanılmaz şu an şey yani gazetelerin manşetleri hazır yarın.
Tabii tabii.
Gazetelerin diyorum. Gaz, yani sayı adı, adet olarak, yoksa bir tane gazete vardır.
Tabii. Nauru'nun bütün YouTube'u falan şu an yıkıldı yani, inanılmaz.
O da işte evet, Nauru'daki YouTube çeken çocuk.
Ufukta hiçbir yer gözüküyor mu diye bakıyorum. Ufukta hiçbir yer gözükmüyor abi.
Yok. Yok abi, bayağı izbi bir ülke burası.
Oğlum oradaki insanın psikolojisi nasıldır lan?
Çok acayip değil mi? Pasifik'in ortasında küçücük bir adadasın ya. Bu arada şunu da düşün abi, iki bin yirmide psikoloji.
Truman Show gibi ada oğlum.
Oğlum iki bin yirmide psikolojisini şöyle düşün. Küresel ısınma gelince ilk Nauru gidecek.
Haberimiz olmayacak bu arada Nauru'nun gittiğinden. Yani Nauru böyle sular yükselecek ve hani bir ay Nauru'dan haber alamayınca biri gidecek bakacak falan yani öyle olacak.
Hiç kimsenin gidip bakacağını zannetmiyorum bu arada ya.
Avustralya'dan bir tane tatilci gidecek böyle şey charter uçağıyla.
Oo çok kötü abi şu an var ya bu, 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 bu sonsuzluk çok kötü lan.
Hmm.
Bununla ilgili muhabbet var biliyorsun değil mi?
Ne?
Okyanusun üstüne çıktıktan sonra gerçekten şeyin dönüyor. Ya bir beş on dakika buna kal. Yani bizde bile tuhaf oluyor ya.
Hmm.
Ya pilotlarda ciddi ciddi şey oluyor. Yani nereye gidiyoruz yani anladın mı? Bir süre sonra gözüyle bakmayı bırakıp millet enstrümanlarla uçuyorlar sadece bu yüzden.
Hmm.
Bu yokluk hissi yine burada bulutlar falan mesela biraz bir şey yansıtıyor. Bir de hava bulutsuz olsa şu an. Hatta buyur ayarlayayım bulutsuzluğa. Gerçekten şey oluyorsun yani. Psikoloji bozuyormuş.
Gece de yapsana bir de iyice.
Geceye gerek yok. Baksana şuna. Hadi bakalım hadi.
Ha.
Bu, bu psikolojik bir challenge gerçekten ha.
Tabii lan. Hiçliğin içindesin çünkü. Geceleyin e, ben bir gün bir gece gemi yolculuğuna güverteye çıkma gafletinde bulundum İyon Denizi'nde.
Ha.
Full karanlık insanı yok ediyor abi. Yani yok ediyor derken bilinç, birey bir varoluş olarak sebebini bulamıyorsun. Ne yapıyorum burada? Yani uzun süre bakıyorsun, hiçbir şey geri bakmıyor sana.
Evet evet. Ha. Şuna bak.
Sert. Burada benim acayip denize çakılasım geldi şu an.
E, çok tuhaf bir şey ve buna, buna altı yedi saat katlanıyor pilotlar gerçekten.
Aa, Nauru gözüküyor uca, ufukta bir çizgi olarak.
Ha, zaten Allah razı olsun şu an bir tek Nauru'yla şeyimiz var, anladın mı?
Yani insan diye bir şeyin olduğunu Nauru'dan anlıyoruz şu an sadece.
Ve şey çok kötü yani bir noktada illa Nauru'yu kaybedeceksin bak. Allah. Abi ne oldu lan? Bir dakika.
Uçak da kafayı yedi.
Yok ben kamerayı ters çevirdim de hep tersim dönüyor. Böyle bir şey de var.
Ha, bir şeyler var ama şu an. Bir şeyler geldi.
Yok o denizin şeyleri.
Ha, şey banka.
Baksana. Asap bozucu bir şey bu ha. Şuna bak.
Bayağı da bir şey yok bu arada abi.
Bayağı bir şey yok bu arada. Yani bak.
Pasifik Okyanusu.
Anladın mı?
Wow.
Şurada bir iki noktacık var. Saatler sonra.
Onlarda da zaten şey yani. Noktacık dediğin kayalık falan bu arada büyük ihtimalle onlar.
Gerçekten moralim bozulur ya. Gece yapayım mı bir de?
Gece yapsana.
Gece çakılabilirim bu arada farkında olmadan ha.
Full, full karanlığa geçelim. Uf.
Hah.
Uf.
Oğlum yine yıldız mıldız bir doku var lan. Demin daha kötüydü. Vallahi demin daha kötüydü. Burada yıldızlardan anlarsın biraz.
Kokpite geçsene mi?
Çok moral bozucu abi ya. Yok şey kokpitte yönetemiyorum şu an. Çünkü yön duygum gidiyor. <clears throat> Bak bunun kötüsü nasıl olur bir de biliyor musun? Bir de ver buraya bir rain. Ah. Bok gibi.
Okey.
Yoksun şu an. Yani o ne lan, bir ışık var oğlum.
Hiçbir şey yok.
Ha bizim kuyruğumuz mu? Yemin ederim bir an korktum ha o ne diye.
Ha bak. Yani hakikaten şu oyunu oynarken pilot insanları çok takdir ettim ha. Çünkü iyi manzara olduğu zaman aşırı keyifli bir şey abi uçmak. Ama iyi manzara olmadığı zaman var ya. Bak yani bir şey söyleyeyim mi sana? Şunda uçarsın ha şimdi bak yalan olmasın.
Tabii.
Bunda böyle tatlı tatlı. Oh böyle cennette, cennetin krallığı yani. Hatta şöyle çevireyim biraz da pardon.
Kokpitte sigara yakamıyorlar değil mi?
Bence yakıyordur bir saatten sonra artık kim ne diyecek.
Vallahi mi lan? Kim ne diyecek?
Ya
Kim ne diyecek ben de katılıyorum da kamera kayıtları, kara kutu falan.
açıyordur camı.
<laughs>
<laughs> İsmet aç oğlum. Falan diye gidiyor. Bak böyle gidersin hakikaten. Yani bizim e, şeyde bizim spor salonunda bir pilot arkadaş var, ona sordum. Ya dedim böyle güzel havalarda falan. Ya güzel hava çok iyi de dedi. Allah dedi Antalya uçuşunu kahretsin dedi.
Aa niye?
İyi, iyi Antalya uçuşunun çünkü havası genelde iyi oluyormuş.
Hmm.
Tarlaların üzerinde böyle gidiyormuşsun altı saat yani anladın mı? E tarlada en azından tarlada bir doku moku değişiyor abi. Okyanusu aşırı uçan adam ben hakikaten takdir ettim şu olayı görünce ya.
Oğlum okyanus aşırı uçmak bu arada hala zor bir deneyim.
Zor. Yolcu için zor. Ben yolcu olarak felç felç geçiriyordum.
Yolcu için de zor.
Pilot insan ne yapıyordur acaba?
Çay versene.
Yine şeye iyidir ha. Yani host hostess falan hani getir götür iş falan derken vakit geçiyordur.
Hmm.
Pilotta gerçekten çünkü bir yerden sonra şey var.
Çok iş de yok.
Yani bütün konuşuyor abi hafif bir bulut var istersen sağa çek. Ha, sağa çek. Böyle bir dur bir takla atayım da yapamıyor ya çünkü hani.
Hmm. <laughs> Çünkü şu yani yedi yüz tane can var falan.
Tabii. Ya takla atsan da sıkılırsın bir süre sonra. Attın bir takla attın, iki takla attın dersin e yeter dersin de.
Hadi.